Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhabalar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sabah izlediniz zaten. Biberleri közlemeye bıraktım. Şimdi bayağı bir soğudu. Bunları güzel soyacağım. Bugün normal şartlarda hiçbir şey yapasım yok ama bakalım ilerleyen dakikalarda, <laughs> saatlerde ne yaparım ben de bilmiyorum. Dün süpürdüm evi biliyorsunuz. Bugün tekrar şöyle bir üstünden alacağım. Eşyalar yeni olduğu için malum bayağı bir toz oluyor. Öyle arkadaşlar, güne başladık. Erken başladık. Dün akşam geç yattım. Normalde vakitli yatıyordum. Böyle iyi kalkıyordum. Ama dün akşam geç yattığım için uykumu alamadım. Ondan mı bilmiyorum. Bir halsiz kalktım. Şimdi de ablamla konuştum. O da öğleden sonra hastaneye gidecek, kontrolü vardı. Öyle bugün planlı bir şeyim yok. Belki birazdan bir mayalı yaparım. Hem yaren yer hem de buzluğa atarım. O gün Elif'inki çok güzeldi. Ama ben kıyma falan çıkarmadım. Büyük bir olasılıkla sade yapacağım. Şunun suyu akar. Bunu böyle alalım.
Öyle arkadaşlar, BİM'e falan da gitmedim. Zaten benim böyle enerjim düşük olduğunda, modum düşük olduğunda sesimden anlıyorsunuz artık. Beni tanıyanlar, bilenler biliyor artık. Böyle çok enerjik bir güne başladım desem yalan söylerim. Ha, hiçbir şey de yok. Hani insan bir şeylere canını sıkar, böyle bir şeylere bunalır eder. O zaman böyle olur ama benim sebepsiz yani. Ne bileyim, Allah yine bugünlerimizi aratmasın. Kurban olduğum Allah. Birazdan bir Nescafe içeceğim. Yaren geldikten sonra da bilmiyorum ne yaparım. Aslında bugün domates yapasım vardı. Eniştemle de arkadaşı gelecekler. Araba var onlarda. Sehpayı alacaklar. Bu ses de hiç yoktu. Şimdi başladı inanın. Bu arada koltuklarımı çok beğenmişsiniz. Daha doğrusu sehpayla uyumunu. Karşıya sakın kitaplık alma diyenler var. Ben çiçeklik diyeceğime kitaplık demişim arkadaşlar. Oraya kitaplık zaten düşünmüyorum. Şimdilik öyle sade kullanacağım. Onu da ablam çok söyledi. Hani oraya Yeşo böyle çiçeklik gibi bir şey alalım diye. Valla şimdilik sehpanın üzerine böyle abartısız bir iki bir şey alırım. Yeter arkadaşlar ya. Çoğunuz yazmışsınız. Hani az eşya, çok huzur. <laughs> Gerçekten öyle. İş güç, hani toz alma derdi olmuyor. Çok da rahatmış vallahi, ne yalan söyleyeyim. Benim zaten olduğum olası öyle vitrinlerim falan, hani içi dolu böyle bardaklar mardaklar, öyle bir şeyim olmadı gezdiğimiz için. Konsolum oldu. Masa takımım olmuştu. Öyle arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini bitireyim. Böyle dörder dörder koyarım sanırım. Buzdolabı poşetlerine koyacağım. Bunları bu arada dün ablam getirdi bana. Sağ olsun, Allah razı olsun, o almıştı. Şimdi dediğim gibi çekirdeklerini çıkartacağım, yıkayacağım, süzülecek, poşetlere koyarım, havasını alırım. Sizlere gösteririm bakalım. Evet, hem annemle konuştum, telefonu hoparlörü açtım, hem de bunları güzel yıkadım, süzüldü, poşetlere koydum arkadaşlar. Böyle üç poşet oldu, dörder beşer tane bol bol koydum. Bir sefer daha yaparsam bana yeter diye düşünüyorum. Kışın çok güzel oluyor. Yaren de çok seviyor, eşim de çok seviyor. Bir de patlıcan közleyeceğiz. Dün de söylediğim gibi, daha doğrusu közleteceğiz. Buradaki fırın közlüyormuş. Sadece bu dört tane, şunlar beşer tane oldu. Şimdi bunları kaldırayım. Kendime bir Nescafe yapayım. Ondan sonra da bakalım neler yaparız. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bir de bu arada bunlara, yani bu tarz şeylere kilitli poşet daha güzel oluyor ama ben her sefer kilitli poşet almayı maalesef unutuyorum.
Evet, kendime şöyle bir en büyüğünden Nescafe yapacağım. Belki kendime getirir beni. Şöyle bir tane de kruvasan koydum arkadaşlar. Suyum kaynasın. Ablam az önce uğradı. Hastaneye gidiyordu. Otur dedim. Hastaneye gittiği için oturamadı. Bakın bana ne getirmiş, size göstereyim. Nescafe suyu kaynayana kadar size göstereyim. Onun sehpası dün gösterdim size. Gümüş renkli olacak. Bunları bana getirmiş. İlle Yeşo bunlar bana artık uymaz dedi. Güzel, bunları yıkayacağım. Şuralarda izler kalmış. Bir de şuraya dedi kitaplık alırsın. Hani şu süs kitaplar oluyor ya. Oraya da koku alırsın. Bence yeter dedi. Abla dedim hani beraber bakardık. Zaten ben bunları kullanamayacağım artık dedi. Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle geldi, bunları koydu. Şimdi hastaneye gitti. Çünkü bugün doktoruyla görüşmesi var. Kortizonlu ilacı kesecekler mi, devam mı edecekler, onu konuşacaklar. Öyle bakalım. Bunu koydu dediğim gibi ve gitti. Şimdilik dursun bakalım. Şimdi buraya gelince bütün bardaklarımın falan tabii ki her şeyin yeri değiştiği için bazı fincanlarım böyle arkalarda kalmış. Vallahi unutmuşum. Bunu şimdi böyle görünce dedim kahveyi bunda içelim. Normalde Barış'la biz bunda seviyorduk içmeyi. Çünkü eşim normalde benden daha çok seviyor Nescafe Türk kahvesi. Ben Nescafe'yi çok severim de Türk kahvesi yani içsem de olur, içmesem de olur arkadaşlar. Şimdi inşallah bu kahve beni kendime getirir. Şimdi ben kahvemi alayım, salona gideyim. Birazcık böyle uzanayım. Ondan sonra da bakalım neler yapacağız, hep beraber görelim. Bana afiyet olsun. Evet, kahvemi içerken böyle birazcık kendimi iyi hissetmişken sizlerle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Vallahi üstümü değiştirmedim. Saçımı bile görüyorsunuz öylesine taradım. Boyamı aldım, birkaç gündür boya yapacağım ama erteliyorum sürekli. Neyse arkadaşlar, dün iki tane yorum aldım. Bir hanımefendi kendi yorumunu sonradan kendi kaldırdı. Ee, bir tanesi duruyor. Elif'le böyle aynı içerik çekmemizle ilgili iki tane arkadaş laf etmiş. Yani şöyle bir şey, Elif'le biz her gün beraber oluruz, her gün aynı şeyleri çekeriz. Evet, haklısınız. Elif'le bir araya gelmediğimiz zaman laf eden arkadaşlar var. Bir araya gelince laf eden arkadaşlar var. Bu konu hakkında son kez konuşacağım. Çünkü gerçekten çok sıkıldım. Elif'e de aynı şekilde yazıyorsunuz, görüyorum. Ben Elif'le, kardeşimle, ablamla, annemle aynı şehirde oturuyorum diye tabii ki de bu demek değil ki onlarla her gün beraber olacağım. Ha, ablamla yeri geliyor her gün beraberiz. Çünkü ablamla çok yakınız. Elif'le, kardeşimle birazcık daha annemlerle uzağız. İki otobüs gidiyoruz. Evet, kardeşim gelirse bir arabayla geliyor ama biz iki otobüsle gidiyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Herkesin kendine göre işi gücü var. Her gün beraber olmamız zaten imkansız. Ha bir de ekstradan her gün beraber olacağımız zamanlar da olur tabii ki. Mesela ben anneme kalmaya giderim. İki gün üst üste orada zaman geçiririz. O da olabilir tabii ki. Ama benim sıkıldığım konu, gitmiyorsun, E, neden gitmiyorsun? Elif sana neden gelmiyor? Gidiyorsun, aynı içerikleri çekiyorsunuz. İşte o yüzden izlenmeleriniz düşüyor. O yüzden abone sayınız artmıyor. Bu arkadaşlar ya herhalde öylesine bir göz gezdirirken şu kötü yorumu yazayım da çıkalım diyorlar. Allah'ıma şükürler olsun, Zonguldak'a geleli abone sayım tabii ki de çoğalmaya başladı. Emeklerimin karşılığını tabii ki de alıyorum sizler sayesinde. Allah bin kere razı olsun. Ama benim e, otuz bin, kırk bin olayım, elli bin olayım öyle bir hırsım olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Ben üç senedir hemen hemen YouTube'dayım. E, ben ne bileyim kendi yağımla kavruluyorum. Kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Beni zamanında Elif tanıttı, sağ olsun Zübeyde tanıttı. Zübeyde de kendi içinden geldiği için tanıttı. Çünkü o da asker eşi biliyorsunuz. Allah razı olsun, iyiliğini asla unutmam. Ondan hariç ben kimseye zaten beni tanıt demiş bir insan değilim. Bir kişi de çıkıp Yeşim bana böyle dedi diyemez yani. Ben her zaman kendi çabamla, kendi emeklerimle tek başına vlog çekmeye başladım. Ve burada ailem yakınımda, ablam yakınımda, onlarla çekiyorum. Daha eğlenceli oldu, farkındayım. Ama beni tek başına da bırakmayan, hiçbir şekilde sıkılmadan izleyen bir sürü arkadaşım, ablam var en baştan beri. Onlara zaten sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Ama dün gerçekten canımı sıkan arkadaşlar oldu söylediğim gibi. E, ondan önce de oldu da ben konu edip de söylemek istemedim yani. Böyle aklımdayken bunu da konuşmak istedim. Çünkü dediğim gibi e, yani o onunla görüşüyor, bu bununla görüşmüyor. Zaten YouTube'da böyle bir çalkantı var maalesef. Bunun içine bizi de çekmeye çalışıyorsunuz ama beceremeyeceksiniz. Biz her gün görüşmesek de her gün birbirimize ses atıyoruz. Ee, onun kendine göre işleri var, benim kendime göre işlerimiz var. Evet, bir araya gelince de tabii ki de aynı içerikleri çekiyoruz ki bu normal bir şey. Birebir aynı yapmıyoruz ama gün içinde beraberken tabii ki aynı videolar çıkacak. O bayana da yazdım hatta, bizi sevenler zaten her şekilde izlerler dedim. Size uğurlar olsun dedim. İşte çok sıkıyorsunuz, aynı çocuk gibi aynı şeyleri çekiyorsunuz. Hani dersiniz ki ben Elif'le her gün sanki aynı şeyleri çekiyorum. Yine söylüyorum, bu kişilerin e, kesinlikle yabancı insanlar olduğunu düşünmüyorum. Gülüyorum. Ne diyeyim arkadaşlar ya, Allah herkesin kalbine gönlüne göre versin. Böyle çekemeyen fesat insanlar maalesef ki varlar, var olacaklar. Bunlar normal hayatımızda da var. Burada daha çok var. Burada maalesef bulunmuyoruz diye böyle bol keseden yorumları atıyorlar, atıyorlar. Sonra da artık ne, ne düşünüyorlarsa yorumları da kaldırıyorlar. Öyle de bir enteresanlık var. Ben hiç kimseye açıklama yapmak durumunda değilim. Özellikle bakın parantez içinde söylüyorum, özel hayatımla ilgili. Konuştuğum, açıklamam gereken şeyleri zaten açıklıyorum ama açıklamamam gereken şeyleri de tabii ki de açıklamıyorum. O yüzden Ben e, günlük yirmi dakika, yirmi beş dakika maksimum video çekiyorum. Sizlerin izlemesi gereken, sizlerin izlemesini istediğimiz bölümleri çekiyoruz sadece. Normalde inanın ağlayıp zırlayıp gözyaşlarımı silip de telefonu elime alıp çok video çektim yani. Her seferde bunları dile getirmiyorsunuz tabii ki. Karşınızdaki insanları sıkmak istemiyorsunuz. Zaten hayat zor, hastalık var, geçim derdi var. İnsanlar birazcık kafa dağıtmak istiyorlar. O yüzden böyle kendi dertlerimizle, sıkıntılarımızla insanları sıkmak istemiyoruz. Kötü yorumlara takılmıyorum. Artık alıştım çünkü üç senedir buradayım. Ama bazen böyle can sıkıcı yorumlar oluyor. Bu konu hakkında da son kez konuşuyorum. Elif'le görüşürüm, görüşmem, giderim, sık giderim, az giderim. Bu hiç kimseyi ilgilendirmez. Biz normalde sık görüşemesek de, yani haftada bir kere iki kere görüşemesek de her gün mesajlaşıyoruz. Bunu da burada nokta halinde söylemek istiyorum. Buradan da bu meraklı olan arkadaşlarımı bilgilendirmek istiyorum. Geçen bir arkadaş yazmış, ona cevap verdim. Benle kavga çabasına girdi. Hem sizi sinirlendiriyorlar hem de üstüne neden sinirleniyorsun, sakin ol yazıyorlar. Bazı arkadaşlarımız da böyle. Bakın ben bir de normalde çok sakin bir insanım. Anca şurama gelecek ki o zaman böyle ters cevap veriyorum. Ama ben de insanım. Benim de gün içinde daraldığım, sıkıldığım olaylar oluyor. E bir de böyle can sıkıcı yorumlar, bir de gerçekten gereksiz. Yani bana göre çok gereksiz bir yorum yani. Dünkü yorum, özellikle dünkü yorumlar çok çok gereksizdi ya. Görüyorsunuz, sizler izliyorsunuz Elif'le bir arada olduğumuzda, olmadığımızda ben zaten dillendiriyorum da işte görüştük şöyle böyle. Ne diyeyim? Bunu da buradan açıklayayım dedim. Bu arada kahve birazcık beni kendime getirdi. Saat de bu arada iki buçuk oldu arkadaşlar. Kahvemi bitireyim. Ondan sonra da yine buluşuruz diyorum. Elim titriyor bu arada, telefon sallanıyor, farkındayım. Evet, bugünkü alışverişler kızımdan arkadaşlar. Normalde hep ben alırım biliyorsunuz. Aslında gidip kahvaltılık alışverişi yapmam lazımdı ama bugün dışarı çıkmadım. Yarenciğim şoka uğrayacakmış. Beni demin aradı. Anne dedi bir şey eksik mi? Ben de kızım ekmek al bir de yoğurt al dedim. Şoktan biz bu çavdarlı ekmeği alıyoruz. Bugün ekşi mayalı kalmış. Bir tane bundan almış. Bu bize iki gün, bazen iki buçuk gün falan gidiyor. Tost da güzel oluyor. Bir tane yoğurt almış. Normalde biliyorsunuz biz Bim'in kaymaklı yoğurdunu, yani tava yoğurdunu seviyoruz. Şöyle sütaş almış şoka gittiği için. Çikolata al dedim. Canım tatlı istedi. Vallahi ben düşünün tatlı yapmaya bile erindim arkadaşlar. Bana Tadella almış. Bunları da zaten ortak yiyoruz. Negro'yu çok severim. Bir tane patos almış. Şöyle bunu ilk defa gördüm. Ton balıklı Şöyle sandviç almış Dardanel'in. Normalde kendisi yapıyor ama bu herhalde şu an aç gitti, canı istedi sanırım. Şöyle Koska'nın iki tane kağıt helvasını almış. Bunu da çok severiz. Bir tane de mısır almış sanırım, onu sıcak suda haşlayacak ve böyle bardağa koyup yiyecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi alışverişler Yaren'den. Şimdi bunları güzel kaldırayım. Dünden pilavımız var. Onu ısıtırım. Dolaptaydı zaten. Öyle atıştırırız. Akşam da artık ya çay demlerim, kahvaltı gibi yaparız. Bugün böyle olsun arkadaşlar. Neyse bunları yerleştireyim. Ondan sonra da karnımızı doyuralım bakalım. Şimdi dolaptan tenceremi çıkardım. Normalde bunu boşaltırdım ama boşaltmadım. Şöyle altını kısık açayım. Pilavımız dün çok güzel olmuştu. Vallahi anne kız bayağı bir yemişiz, görüyorsunuz. Pardon. Şimdi soğuk olduğu için ne yapacağız? Anne yöntemi, şöyle birazcık su gezdireceğiz. Çok azıcık. Tek elle karıştıramam galiba. Pirinçleri de kırmayayım. Aynen böyle. Şimdi ısındıkça şöyle güzel karıştırayım. Zaten tane tane çok güzel olmuştu. Tavuk suyuna da güzel oluyor. Yaren'le bunu yoğurtla turşuyla yiyelim. Ondan sonra acıkırsak yine bir şeyler yaparız. Bugün böyle olsun arkadaşlar. Pilavımız ısınsın bakalım. Evet, çöp de dolmuş. Şöyle çöpümüzü atalım. Evet arkadaşlar, dışarı çıktım. Normalde bugün dışarı çıkma gibi bir planım yoktu. Tavuğu da, yani pilavı yarın ısıttım. Ben yemedim. Niyeyse birden midem bulandı. Uzandım, televizyon seyrediyordum. Ablam aradı. Eniştemle yüz bire gitmişler. Biliyorsunuz daha önce günleri şaşırıp gitmiştim ve alamamıştım. Bir kablo alacaktım. Ara kablo mu deniyor? Şimdi yanlış bir şey demeyeyim onlara ben de. Çoklu fiş mi deniyor işte. Ondan varmış, illa alalım sana dediler. Dedim siz almayın, hem de yürüyüş yapmış olurum, ben alayım. Şimdi onu almaya diye gidiyorum. Böyle iyi ki bunu almışım, bayağı bir serinmiş. Gidelim alalım bakalım şu çoklu kabloyu. Buralar bayağı bir işlek, niye bilmiyorum. Şöyle şimdi yüz bire geldik bakalım arkadaşlar. İki tane kalmış zaten. Alalım. Evet geldim. Dedikleri gibi iki tane de bunlar birleşik mi? Aynen, niye böyle? Siyah gri. Ben gri mi alsam? Da bunu kasaya sorayım, niye böyle acaba? Şuradan da açılıp kapatılıyor sanırım. Diyorum ya, bir bilgim yok da. Böyle elektrik gittiğinde falan iyi oluyormuş. Beşli uzatma kablosu. Yanlış söylemişim. Bizim kulaklıkların markası Pirino olanı gelmiş. Ne kadar uygun. Neyse şunun grisini alayım ben bakalım. Eve gittim. Hatta üstümü falan çıkardım. Uzandım. Ablam aradı. Yeşo dedi. Yaren'le beraber gelin çay demleyelim, bir şeyler hazırlayalım dedi.
Ben de tamam dedim ama Yaren'in karnı tok abla, benim de midem bulanıyor dedim. Yani bize diye bir şey yapma dedim. Zaten beraber yapalım dedi. Şimdi ona doğru gidiyorum. Yaren gelmedi. Biraz uyuyacakmış. Valla benim de gerçekten hiç böyle bugün keyfim modum yok ama gideyim belki biraz açılırım dedim. Şimdi tekrar <laughs> düştüm yollara, ablama gidiyorum. Bu arada aldığım e, uzatma kablosunu da deneyemedim maalesef. Çünkü konsolu Yaren'le çekmemiz gerekiyor. Bayağı bir ağır. Gidelim ablama bakalım. Evet, ben ablama geldim arkadaşlar. Şimdi balkonda çay içeceğiz. Ablamın sehpasını dün sizlere göstermeye çalıştım ama şimdi böyle göstereyim hemen. Benimkinin grisi dediğim gibi. Valla üstündekilerle beraber benim çok hoşuma gitti. Ablam böyle yapmış. Gerçekten güzel olmuş. Onun koltukları zaten biliyorsunuz bu renk. Bence çok çok güzel olmuş. Güle güle güzel günlerde kullansın. Bugün bu sehpalarımızı çoğunluk beğenmişsiniz. Bir iki arkadaş sadece hani mobilya alsaydınız demiş ama.
Zevkler ve renkler tartışılmaz. Hele bu sene bunlar moda.
Aynen zevk, aynen e, renkler ve zevkler tartışılmıyor tabii ki de. Ben dün de söyledim. Ablamla Yaren çok sevdiler ama cidden ben de beğendim. Ve evet.
Ben de sarı istedim. Gold istedim ama benim şeylerim gri olduğu için gold olmaz dediler.
Yok. Ben ablama ilk dedim ki keşke gold mu alsaydın ama bugün böyle görünce bir ara ablam çünkü dedi ki gold mu alsam, yeşim değiştirsem mi? Yok yani iyi ki bence gold almamış. Hatta dedi ki demin bu halı uymadı mı sence dedi. <coughs> Elhamdülillah.
Çok yaşa.
Elhamdülillah ben grip olacağım herhalde de abla.
Eyvah eyvah.
Birazdan ilaç içerim. E, bence halısı da gayet güzel olmuş. Sadece halıyı böyle çevirecek değil mi? Öyle dedin.
Evet, aynen şuradan böyle döndürmüş onu.
Aynen. Vallahi bilmiyorum, benim hoşuma gitti.
Hmm.
İnşallah güle güle güzel günlerde kullanırız. Zaten paslanma falan herhangi bir şey yaparsa da iki yıl garantili arkadaşlar.
İki yıl garantili.
Ablamınkini de gelmişken size çekeyim istedim. Evet arkadaşlar, saat dokuz buçuk oldu, ben eve geldim. Ablam da en son sehpayı size çektim. Ondan sonra bayağı bir oturduk, yedik, içtik. Böyle mide bulantım geçti. Ablamla sohbet falan ettik. Ablama birden bir baş ağrısı, mide bulantısı geldi. Normalde migreni var ama çok fazla yedi. Bir şey mi dokundu anlayamadık. Neyse yarım saat öyle tansiyonunu falan ölçtük. Tansiyonu normaldi. İşte birazcık çıkardı, rahatlar gibi oldu ama şu tepesi yanıyordu yani. Şu an hiç annemlere falan, kardeşime falan da haber vermedik. Eniştem hemen arkadaşını aradı. Baktık ağrı çok şiddetlendi. Ben Yaren yalnız olduğu için eve geldim. Çünkü hani tahlil falan yaparlarsa, serum takarlarsa uzun sürer diye düşündük. Şimdi eniştemi aradım. Kan almışlar, serum bağlamışlar. Birazcık daha iyi ama ağrısı hala var dedi. Migren atağı mı geçiriyor, kolesterolü mü yükseldi? İnanın anlamadık. Çünkü ablamda kötü kolesterol var bir de.
Yani orada bayağı bir kendime gelmiştim. Böyle onlarla oturmak, konuşmak bana iyi gelmişti. Ama şimdi de bu olunca bütün modum düştü yani. Bugün gerçekten ben kötüydüm. Gittim ablam kötü oldu falan. Değişik bir gün geçirdik ama yine şükürler olsun. Kan sonuçlarını bekliyorlar dediğim gibi. İnşallah hayırlı sonuçlar alırız. İnşallah migrendir sadece. Migrenleri ablamın benim gibi değil. Bayağı ağır geçiyor. Mesela bende migren bulantı yapmıyor ama onda çok şiddetli bulantı yapıyor. Öyle yani bugün böyle bir gün geçirdik arkadaşlar. Çok da bir şey çekemedim zaten. Kırmızı biberi sabah gördünüz közledim. Onları güzel soydum, dolaba koydum. Zaten halsizdim. Böyle modum yoktu. Bir de üstüne bu oldu. Ne diyeyim? Her şey bizim için gerçekten her şey bir anlık. Kurban olduğum Allah herkese sağlık, sıhhat versin. İnşallah böyle bir saate kadar falan ablamlar da gelirler. Öyle arkadaşlar. Ben şimdi burada videomu kapatayım. Yarın hafta sonu cumartesi, herkese güzel bir hafta diliyorum. İnşallah yarın güzel haberlerle böyle enerji dolu bir şekilde karşınıza gelirim. Affınıza sığınıyorum çünkü insanız yani bir günümüz gerçekten bir günümüzü tutmuyor. Bugün inşallah sizleri de sıkmamışımdır. Bu konuyla ilgili buraya geldim geleli böyle çok can sıkıcı yorumlar alıyorum. Sizlerle de böyle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse inşallah yarın tekrar buluşuruz diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.